Merhaba halkım. Türkiye'nin gerçek Cumhurbaşkanı olarak, Şemsettin Başak olarak ve Genelkurmay Başkanı olarak rütbeli askerlerimizi, polislerimizi, gerçek vatan evlatlarını göreve davet ediyorum. Ankara'daki bütün hırsızları al aşağı yapın, cezaevine atın. Milletin bütün geleceğine çöken bu hırsızları hepsini soruşturma açın, bütün hakimleri göreve çağırıyorum. Polisi, emniyeti, bütün hepinizi göreve çağırıyorum komutanınız olarak. Ülkenin Genelkurmay Başkanı olarak ve Cumhurbaşkanı olarak sizleri göreve çağırıyorum. Bu hırsızları 90 milyon halk adına sesleniyorum sizlere. Hepsini al aşağı yapın, cezaevine atın. Bunlar ülkenin kanını emdiler ve bunlar torpille kendi okullarında 50 yıldır okuttuğu adamları devletin bütün kritik yerlerine koymuşlar. Mühimmat depolarına, bütün ülkenin ganimetlerine, paraya, hazinenin olduğu yerlere, her yere. Bunları da görevden atın, hepsini cezaevine atın. Bu bir emirdir. Emre itaatsizlik yapmayın. Selam gönderiyorum. Bu hırsızları bir an önce cezaevine atın. Bunlar halkın bütün geleceğini çalıyorlar. 90 milyon halk adına sesleniyorum size. Başlatmış olduğumuz hareket hayırlı olsun. Halkların huzuru için bu bir görevdir. Sizi göreve davet ediyorum. İşinizi hakkıyla yapın. Kolay gelsin.